Yeşillikle ilgili, suyla ilgili ayetler o çok güzel. Şeriatla ilgili ayetlere gelince e bunlar bizim devletimize ters. O yüzden bu ayetleri böyle fazla gündem haline getirmeyelim. Hele hele boşanmayla ilgili, nafakayla ilgili Allah'ın emir ve yasakları dursun. Artık biz bunu kendi kendimize de belirleyebiliriz. Dedikçe ne oluyor? اَفَتُؤْمِنُونَ بِبَعْضِ الْكِتَابِ وَتَكْفُرُونَ بِبَعْض. Siz bazı şeylere iman ediyorsunuz, bazılarına kafirlik yapıyorsunuz. İşte ashab-ı kiram bundan sonra bitmiştir her şey dedi. Kültür, örf, hiçbir şeyi takmayız. Allah neye iman edin diyorsa ona iman ederiz. Allah'a ve ahiret gününe iman edin demek ne demekse Allah'ın kanunu vardır, Allah'ın şeriatı vardır. Buna göre yaşayacaksınız da o demek diye baktılar, böyle değiştiler işte. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem de böyle yaşıyor. Zevklerimizden vazgeçmediğimiz sürece, kalıplaşmış düşüncelerimizden sıyrılmadığımız sürece biz imanın tadına nasıl varacağız dediler ve o ayeti sindire sindire uyguladıktan sonra ezberlemiş oldu. Çünkü onlara göre ezber uygulamaktan sonra gerçekleşiyor.